Şimdi küresel aynalarda görüntünün oluşumuyla devam edelim. Bunlar biliyorsunuz T Y T konuları aslında ve T Y T sınavında mutlaka bir tane optik sorusu karşınıza çıkacak. Ee, geçen seneki, bir önceki sene e, optikten iki tane soru çıkmıştı. Ee, geçen sene bir tane soru geldi ve birisi de bu görüntü oluşumuyla ilgiliydi. Onun için bunlara hakim olmamız gerekiyor. Şimdi ne demiş bize? Küresel aynalarda görüntü oluşumu kısmında bir düzlem aynada görüntünün düz, sanal ve cisimle aynı boyda oluştuğunu öğrenmiştik. Bu neydi bir hatırlayalım. Siz aynanın karşısına geçtiniz. Siz eğer düz duruyorsanız karşıdaki görüntü de düz duracaktır. Siz <laughs> ters dönerseniz görüntü de sizle beraber ters dönecektir. Görüntü sanaldır. Yani nedir? Aynanın içindedir. Elinizi uzattığınız zaman ona dokunamazsınız. Görüntü e, gerçek olsa da evet dokunma hissini almazsınız ama o görüntüyü yanınızda hologram gibi görebilirsiniz. Bu da e, görüntünün gerçek olduğu durumdur. Ama burada e, görüntü ne olacak? Sanal olacak. Düz, e, düzlem aynada. Cisimlerin aynı boyda oluştuğunu biliyoruz. Yani sizin boyunuz bir elli ise e, o cismin boyu da, yani içerideki görüntü de bir metre elli santim olacaktır. Küresel aynalarda ise sanal ve gerçek, büyük ve küçük, ters ve düz görüntüler oluşabiliyor. Küresel aynalarda gerçek görüntüler yansıyan ışınları kesişmesiyle oluştururken sanal görüntüler yansıyan ışınların uzantılarını al-, e, içeriyor. Yani biz eğer görüntüleri kesiştiriyorsak, buradaki çizgileri kesiştiriyorsak burada ne oluyor arkadaşlar? Gerçek görüntüleri elde ediyoruz. Eğer uzantılarıyla işlem yapıyorsak, uzantılarını çiziyorsak buradaki uzantıların kesişmesi bize sanal görüntüleri veriyor. Burada da yine kurallar aslında aynı kurallar. Sadece bu kuralları bilmeniz yeterli olacaktır. Onları zaten boşluklara yazdıracağım ben size. Son olarak sanal görüntüler ayna üzerinde görülebilir. Gerçek görüntüler ise ayna üzerinde görülmez. Bir perdeye düşürülebilir. Yani holograma benzer bir e, görüntü orada elde edilecektir. Şimdi buradaki e, çukur aynadaki görüntü oluşumu cisim sonsuzluğu hisseden başlayalım. Cismin sonsuzda olması arkadaşlar aslında bu fizik terimi. Cisim o kadar uzaktaki biz o cismi neredeyse göremiyoruz. Ya, ya da cisim bir nokta şeklinde görünüyor. Eğer bu şekilde ise ne olur? Buna bakalım. Eğer bizim cismimiz sonsuzdaysa sanki çukur aynaya paralel bir ışın göndermiş gibi davranır. Yani şöyle düşünün. Da şurada bir insanın olduğunu düşünelim. Kolu biraz uzun oldu bu insanın.
Buradan alt ve üst noktalarından, ayaktan ve baştan biz ışını gönderdik. Ne olacak? Bu ışın çukur aynaya paralel geldiği için odak noktasında bir nokta şeklinde görüntü oluşacak. Bunu yorumlayalım. Cisimden gelen ışınlar asal eksene paralelse, yani ne diyebiliriz? Işın paralel geliyor demektir. Neydi? Cisim sonsuzda ise ışın paralel geliyor demektir. Bu durumda bu durumda ne diyebiliriz arkadaşlar buraya? Görüntü görüntü odak noktasında nokta şeklinde oluşur. Su dalgalarını hatırlayın. Su dalgalarında da ne yapıyordu? Burada odaklanıyordu ve orada tamamen sönümlenmiş oluyordu. Aslında ışıkta da benzer bir e, olayın olduğunu söyleyebiliriz. Birinci anlaşıldıysa arkadaşlar ikinciye geçelim. Cisim e, merkezin dışındaysa, yani şurası merkez, cisim merkezin dışında. Ben buraya net bir tanım olarak aslında üç F diyebilirim. Hatırlayın, üç F'deki bir cismin görüntüsü nerede oluşur? üç F bölü ikide oluşur. Yani merkezin dışındaki bir cismin görüntüsü merkezle odak noktası arasında oluşur. O zaman şöyle bir şey diyebiliriz. Cisim merkezin dışında ise görüntü merkezle odak arasında oluşur. Çukur ayna olduğu için ve bu dışarıdaki bir cismin görüntüsü merkezle odak noktası arasında oluştuğu için buradaki görüntü mutlaka ters olmalıdır. Bak, H'ın oku yukarıya bakıyor ama görüntü aşağıya bakıyor. O zaman görüntü terstir. Ve e, buradaki görüntümüz arkadaşlar gerçek görüntüdür. Niye? Cisimde görüntüsü de aynı tarafta, aynanın sol tarafında ya da her ikisi de sağ tarafında da olabilir. Ama birisi aynanın önünde, biri arkasında, yani solunda ve sağında oluyorsa bu görüntü sanal görüntüdür diyebiliriz kesinlikle. Ne dedik? Görüntü burada terstir dedik. Odakla merkez arasında oluşuyor dedik ve e, gerçektir Dedik. Gerçekte niye gerçek olduğunu anlattık. Eğer her ikisi de aynı taraftaysa bu görüntü gerçek görüntüdür diyebiliriz. Sanal görüntünün bir ismi de bu arada zahiri görüntü arkadaşlar. Bunu da aklınızdan çıkartmayın. Son olarak burası ile ilgili şunu diyebiliriz. Eğer cisim merkezin dışındaysa mutlaka görüntüsü ondan daha küçük boydadır. Yani şurada H kadar yüksekliğe sahip bu cisim, o zaman buradaki H üssü daha küçük olacaktır. Yani H büyüktür H üssü diyebiliriz. Ya da buraya e, görüntü küçüktür, görüntü küçüktür diye e, yazabiliriz. Var mı problem arkadaşlar burada? Sorusu olan var mı? Üçüncü kuralımızdan bahsedelim. Ha, üçüncü kurala geçmeden bu, bir de burada benim biraz önce bahsettiğim özel durumu vermiş. O özel durumda da zaten mantık aynı. Burada sadece şunu diyeceğiz. Eğer cisim üç F noktasındaysa görüntü nerede oluşuyor? üç F bölü ikide oluşuyor. Cisim üç F'de ise görüntü üç F bölü ikide oluşur. Yine daha küçük olacak, yine ters olacak ve yine gerçek bir görüntü olacak. Boyunu tam olarak hesaplayabilirim. Eğer cismin görüntüsü, pardon, eğer cismin kendisi H boyundaysa görüntü de ne olacaktır? H bölü iki boyundadır. Bu neydi? Görüntü. Yani üç F'den üç F bölü ikiye düştü. Yani yarıda oluştu görüntü ve boyu da aynı şekilde yarım oldu diyebiliriz. Gerçeğinin yarısı kadar oldu diyebiliriz. Üçüncü kural, cisim merkezde ise. Arkadaşlar cismi ne tarafa doğru yürüttüm? Bak üç F'deydi. iki F şurada bir yerde. O zaman ne yaptım? Sağ tarafa doğru. Yani aynaya yaklaştırıyorum. Cisim aynaya yaklaştıkça görüntü aynadan uzaklaşıyor ve gittikçe büyüyor. Bunu unutmayın. Ben cismi buradan aldım. Merkez noktasına getirdim. Cisim ne oldu? Şurada bir yerdeydi görüntü. Artık merkeze getirdiğim için o da merkezden gelen merkezden gider kuralına uygun olarak ne yaptı? Tam merkezin altında görüntüsünü oluşturdu ve aynı boyda olacak. Şimdi bunları e, buraya not alalım. Eğer görüntü merkezde ise Eğer cisim merkezli ise pardon, görüntü de nerede oluşur arkadaşlar? Merkezde oluşur. Görüntümüz de merkezde oluşur. E yine ters, aynen bir öncekinde olduğu gibi ters oluşur. Ve yine bir öncekindeki gibi gerçek bir e, görüntüdür diyebiliriz. Boyları eğer bu H'sa bu da H. Niye? Aynı noktada oluştu çünkü. O zaman boyları eşittir diyebiliriz arkadaşlar. Buradaki kuralımız da bu kadar. Bununla ilgili de herhangi bir sorumuz yok sanırım. Şimdi yine gittikçe ne yapıyoruz? Yaklaştırıyoruz. Cismimizi aynaya doğru yaklaştırıyoruz. Eğer ki cisim merkezden biraz daha yaklaştıysa, yani merkezle odak arasına geldiyse bu sefer görüntü merkezden daha dışarıda, yani çukur aynadan biraz daha uzaklaştı ve bu görüntünün boyu büyüdü. Ama hala ters ve hala gerçek. O zaman sırayla yazalım. Eğer görüntü, eğer cisim merkezle odak noktası arasındaysa görüntü nerede oluşuyor? Merkezin, merkezin dışında oluşur. Merkezin dışında oluşan görüntünün boyu cismin boyundan daha büyüktür. Görüntü boyu cismin boyundan büyüktür. Görüntü yine terstir ve gerçektir. Terstir ve gerçektir. Yine aynı kural üzerinden düşünecek olursanız, eğer üç F bölü iki noktasına H yüksekliğinde bir cisim koyarsanız merkezin dışında oluşacak tam olarak üç F'de ve kendi boyunun iki katı, gittikçe uzaklaştıkça ne yapıyor? Boyu büyüyor. iki katı şeklinde olacaktır diyebiliriz. Buraya da aynı yorumu ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz. Buraya kadar sorusu olan var mı arkadaşlar? O zaman beşinci kısma geçiyorum.
Beşinci kısımda bize ne demiş? Cisim odak noktasında ise. Arkadaşlar eğer cisim odak noktasında ise odaktan gelen paralel gider kanununu hatırlayın. Yansıyan ışınlar ne olacak? Hiçbir zaman çakışmayacak. Bu yüzden görüntü sonsuzda oluşacak. Buraya sadece görüntü sonsuzda, sonsuzda oluşur diyoruz. Niye? Bunlar kesişmiyor, çakışmıyor. Buradaki e, kesişme olmadığı için herhangi bir görüntüde ne yapmıyor? Oluşmuyor. Tabii bu durum hani oluşmamak değil, cismin görüntüsünün sonsuzda oluştuğunu varsayıyoruz diyebiliriz. Altıncı durum, cisim odak ile ayna arasında ise, yani cisim nerede arkadaşlar? F bölü ikide ise gibi düşünebilirsiniz bunu. İlk önce rastgele bir noktada odakla ayna arasında, tepe noktası arasında bir noktada oluştuğunu düşünelim. İşte burada artık görüntü sanal olacak. Niye? Çünkü arkasında oluştu aynanın. Bunun direkt şunu diyebilirsiniz. Eğer cisim odakla tepe noktası arasında, ayna arasındaysa sanaldır bu cisim görüntüsü diyebiliriz. Ve sanal olduğu için, daha doğrusu sanal olduğu için demeyelim de odakla tepe noktası arasında olduğu için e, cismin şekliyle aynıdır. Yani cisim yukarı doğru bakıyorsa oku, görüntünün de oku yukarı doğru bakacaktır. Biz buna ne deriz? Fizikte düzdür. Ters değil. Bir öncekiler hep ters de hatırlayın. Bu bu sefer düzdür diyebiliriz. Nerede oluştu arkadaşlar cisim? Aynanın arkasında oluştu. Görüntü aynanın arkasında, arkasında oluşur. Başka yorumlamadığımız bir şey var mı? Boyu daima arkadaşlar eğer odakla tepe noktası arasında ya da ayna arasında bir cisim varsa boyu daima cisimden daha büyüktür diyebiliriz. Cismin boyuna h dersem, buna h üssü dersem mutlaka h üssü ne olacaktır? H'tan daha büyük olacaktır. Bunu unutmuyoruz. Bunu şimdi F'e F bölü iki kuralına uyduracak olursak hemen aşağıda görünüyor. Cisimlerde F bölü ikide boyu ne? H. O zaman görüntü ne oldu? iki katı. Yani iki H oldu. Bu neydi arkadaşlar? F'e F bölü iki kuralı. Bu kuralda ne oldu? Görüntünün boyu cismin boyunun iki katı oldu.
Cisim odak noktasıyla tepenin tam ortasındayken, yani F bölü ikideyken e, görüntü nerede oluştu? F noktasında oluştu diyebiliriz. Son bir notumuz var. Bunu zaten anlatırken ortasında söylemiştim ben. Burada ne diyor? Cisim F noktasına kadar ok yönünde hareket ettirilirse görüntü zıt yönde hareket ederek aynadan uzaklaşır ve büyür. Yani şöyle düşünün. Şuranın üç F olduğunu düşünelim. O zaman burası ne olacaktır? üç F bölü iki. Şimdi siliyorum. Cismi biraz daha yaklaştırıyorum. Cismi buraya getirdim. Burası neresi olsun? Merkez noktası olsun. O zaman görüntü de altta ve aynı boyda oluştu. Eskiden görüntü şurada bir yerdeydi ve daha küçüktü. Şimdi biraz daha getirirsem ben bunu şuraya getireyim. Ne oldu artık? Görüntü daha da uzaklaştı ve boyu büyüdü. Biraz daha içeriye getiriyorum. Hatta tam odak noktasının üstüne götürüyorum. Artık görüntü sonsuza gitti. Şimdi biraz daha içeriye sokuyorum son olarak. Ben bu cismi şuraya aldım. Artık görüntü arka tarafta oluştu diyebiliriz. Bunları renkli kalemlerle gösterecek olursak. Cisim çok büyük oldu. Cismin dışarıda olduğunu varsayıyorum. Şurası da e, merkez olsun. Merkez noktası olsun. Cisim dışarıda, merkezden daha uzakta. Bu cismin görüntüsü arkadaşlar nerede oluştu? Merkezle odak noktası arasında ve daha küçük. Şimdi cismi nereye getiriyorum? Merkez noktasına getiriyorum. Cismi merkez noktasına getirdiğimde görüntüsü de nerede oluştu? Merkezde oluştu. Cisim merkezle odak noktasına, yani üç F bölü iki noktasına geldiğinde artık bunun görüntüsü üç F'te daha büyük oluştu. Eğer cismi odak noktasına getirirsem, cisim odak noktasındaysa sonsuzda oluştu. Eğer ki bunu daha da içeri koyarsam, yani F bölü ikiye getirirsem ben bu cismi, ne olacaktır? Görüntü arkada oluşacaktır. Ve buradaki boyu H ise arkadaki boyu iki H olacaktır diyebiliriz. Anlaşıldıysa arkadaşlar bu kısım, şimdi sorulara geçelim. Zaten burada da bakın çizimini, benim anlattığım kısmın çizimini yapmış. Dokuzuncu soruya bir bakalım arkadaşlar.
Şimdi burada bana diyor ki odak noktası F, merkezi M olan çukur aynanın önündeki K cisminin görüntüsü nasıldır diyor. Şimdi merkez noktasının üzerinde tam olarak ne var? Okun bir kısmı var. Ee, pardon, odak noktasının üzerinde. Merkez noktasının üzerinde de arka kısmı var. Odaktaki bir cismin görüntüsü nerede oluşurdu arkadaşlar? Eğer cisim odaktaysa sonsuzda oluşuyordu değil mi? Peki merkezdeki bir cismin görüntüsü nerede oluşur? Evet, merkezde oluşmaz mı? Tam olarak merkezin üzerinde oluşur. O zaman merkezdeki cismin görüntüsünü, yani şu yuvarlak çizdiğim noktayı ben yine aynı uzaklıkta aldım ve buraya koydum. F'teki de sonsuzdaysa eğer, sonsuzda bir yerdeyse F noktasının üzerinde benim görüntüm ne olması lazım? Bu şekilde bir görüntü elde ediyor olmam lazım. Var mı anlaşılmayan bir şey? onuncu soruya bakalım. Şimdi onuncu soruda bana diyor ki odağı F, merkezi M olan çukur aynanın önüne X, Y, Z cisimleri şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre X, Y, Z cisimlerinin aynadaki görüntüsü nasıl oluşur diyor. Şimdi bir kere noktalara bakalım. Z ve Y noktası nerede? Merkezde. O zaman mutlaka benim görüntüm bu kısım için merkezde olacak ve şu nokta Y noktası olacak. Peki X noktasının ne olması lazım? X nerede? Tam olarak üç F bölü ikide. O zaman X'in nerede olması lazım? üç F'de bir yerde olması lazım. üç F nerede? Şurada. Değil mi? iki M, iki F burasıysa üç F iki birim ileride bir yerde olacak. Tamam. Peki X'in asal eksenden uzaklığı kaç birim? bir birim. E, üç F bölü ikide olan üç F'de oluyorsa boyu direkt iki katı olmaz mıydı? O zaman bir birim değil, görüntü iki birim ve ters olması lazım. Yani şurası olması lazım. O zaman X de burada bir noktada olması gerekir diyebiliriz. İşte bu cismin görüntüsü budur diyebiliriz. Var mı anlaşılmayan bir şey? Peki on birinci soruya bakalım.
on birinci soru bana diyor ki odak noktası F, merkez noktası M olan çukur aynanın asal eksene K cismi şekildeki gibi yerleştiriliyor. K cismi ok yönünde ilerlerken bir ve ikinci bölgede görüntüsünün boyu için aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi K cismi merkezdeyken arkadaşlar görüntü yine merkezde oluşur. Merkezde oluşan merkezden gider. Peki ben bunu birinci bölgeye getirsem birinci bölge dediğimiz yer neresi aslında? üç F bölü iki. O zaman görüntü nerede oluşacaktır? üç F'de oluşacaktır ve büyük olacaktır. O zaman birinci bölgeye getirdiğimde arkadaşlar büyür kısmını işaretleyebilirim. İkinci bölge yani şurası. Burası ne? F bölü iki. F bölü ikide olan nerede oluşurdu? Aynanın arkasında ve F üzerinde oluşurdu. Ve yine büyük oluşurdu. O zaman ikinci bölgede de ne olacaktır? Büyük olacaktır. Cevabımız A şıkkıdır diyebilirim. on ikinci soruya bakalım arkadaşlar. Bir çukur aynanın asal ekseni üzerinde bulunan K cisminin aynadaki görüntüsü K üssü oluyor. K cisminin aynadaki görüntüsü K üssü. Bak alt alta oluşmuş. O zaman kesinlikle burası nedir? Merkezdir diyebilirim. Burası merkezse tam burası odak noktasıdır. O zaman burası F bölü iki noktasıdır. F bölü iki noktasında oluşan bir e, F bölü iki noktasına koyduğum bir cismin görüntüsü nerede oluşur? F noktasında ama aynanın arka tarafında. Yani şurası F bölü iki ise burası F olacaktır ve arka tarafta eğer bunun boyu H ise bu iki H olacak şekilde olacaktır. O zaman benim doğru cevabım A şıkkı olacaktır arkadaşlar. Evet. Tümsek ayna e, kaldı. Mantık aslında aynı. Bizim e, çukur aynada görüntü oluşumunda bu şekilde bitirmiş olduk arkadaşlar. Başka sorunuz yoksa e, dersi burada sonlandıralım. E, bir sonraki derste tümsek ayna üzerinden devam edelim. Var mı sorusu olan? O zaman görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.